Bu merhaba Cimbom. Özel bir video ve en sıcak haberlerle geri döndük. Öncelikle kanala abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın. Böylece her gün en yeni gelişmeleri ilk siz öğrenirsiniz. Fazla uzatmadan hadi haberlere geçelim. Futbol dünyasında genç yeteneklerin yükselişi ve düşüşü sıkça manşetleri süsler. Son günlerde F C Barcelona'nın parlayan yıldızlarından biri olan Gavi'nin geleceği hakkında çarpıcı iddialar gündeme geldi. İspanyol medyasına göre Gavi'nin Barcelona'daki prestiji sarsıldı ve bu durum genç oyuncunun Galatasaray'a transfer olabileceği söylentilerini beraberinde getirdi. Gavi, Barcelona altyapısından yetişmiş ve kısa sürede A takımın vazgeçilmez isimlerinden biri haline gelmişti. Ancak teknik direktör Hansi Flick'in gelişiyle birlikte genç oyuncunun forma şansı azalmaya başladı. Flick'in oyun planlarında Gavi'ye daha az yer vermesi, oyuncunun kulüpteki geleceği hakkında soru işaretleri doğurdu. İspanyol basınında yer alan haberlere göre Gavi'nin Barcelona'daki rolünün azalması diğer büyük kulüplerin dikkatini çekti. Özellikle Paris Saint-Germain, P S G ve Galatasaray gibi kulüplerin genç yeteneği kadrolarına katmak için harekete geçtiği iddia ediliyor. Galatasaray'ın Gavi'yi transfer etmek için ciddi bir teklif hazırlığında olduğu belirtiliyor. Türk futbolunun köklü kulüplerinden biri olan Galatasaray, genç ve yetenekli oyuncularla kadrosunu güçlendirme stratejisi izliyor. Gavi'nin de bu planın önemli bir parçası olabileceği düşünülüyor. Barcelona cephesinde ise Gavi'nin geleceği konusunda net bir açıklama yapılmış değil. Kulüp yönetiminin genç oyuncunun takımda kalmasını istediği, ancak teknik direktör Flick'in tercihlerinin bu durumu zorlaştırdığı ifade ediliyor. Gavi'nin sözleşmesinde yüksek bir serbest kalma bedeli bulunuyor. Bu da transferin gerçekleşmesi için ciddi bir mali yatırım gerektiği anlamına geliyor. Ancak Galatasaray'ın bu bedeli karşılamaya istekli olduğu ve gerekli finansal planlamaları yaptığı iddia ediliyor. Futbol otoriteleri Gavi'nin yetenekleri ve potansiyeli göz önüne alındığında onun herhangi bir takım için büyük bir kazanç olacağını belirtiyor. Genç yaşına rağmen sahada gösterdiği olgunluk ve oyun zekası onu Avrupa'nın en gözde oyuncularından biri yapıyor. Galatasaray taraftarları ise bu olası transfer haberi karşısında heyecanlı. Sosyal medyada Gavi'nin takıma katılması halinde orta sahada büyük bir güç kazanacaklarını dile getiriyorlar. Ancak transferin gerçekleşip gerçekleşmeyeceği konusunda temkinli bir iyimserlik hakim. Diğer yandan Barcelona taraftarları Gavi'nin olası ayrılığına sıcak bakmıyor. Genç oyuncunun takımın geleceği için önemli bir parça olduğunu düşünen taraftarlar onun kalması yönünde çağrılarda bulunuyor. Futbol dünyasında transfer dedikoduları her zaman gündemi meşgul eder. Ancak Gavi gibi genç ve yetenekli bir oyuncunun geleceği hakkındaki spekülasyonlar özellikle dikkat çekiyor. Oyuncunun kariyerinin bu aşamasında vereceği karar hem kendi gelişimi hem de transfer olacağı kulüp için büyük önem taşıyor. Galatasaray'ın Gavi'yi transfer etmesi halinde Süper Lig'de dengelerin değişebileceği yorumları yapılıyor.
Genç oyuncunun yaratıcı oyun tarzı ve enerjisi takımın hücum gücünü artırabilir ve şampiyonluk yolunda önemli bir katkı sağlayabilir. Ancak transfer sürecinin henüz başlangıç aşamasında olduğu ve resmi bir anlaşmanın olmadığı da unutulmamalı. Her iki kulübün de görüşmeleri sürdürdüğü ve önümüzdeki günlerde daha net bilgilerin ortaya çıkacağı belirtiliyor. Gavi'nin kendisi ise geleceği hakkında sessizliğini koruyor. Genç oyuncunun kariyerine en uygun kararı vermek için ailesi ve menajeriyle birlikte değerlendirmeler yaptığı söyleniyor. Sonuç olarak Gavi'nin Barcelona'daki durumu ve olası transferi futbol dünyasında büyük bir merakla takip ediliyor. Galatasaray'ın bu transferi gerçekleştirme konusundaki kararlılığı ve Barcelona'nın tutumu önümüzdeki günlerde netlik kazanacak. Futbol severler genç yeteneğin gelecekte hangi formayı giyeceğini heyecanla bekliyor. Merhaba Aslanlar hayranı. Devam etmeden önce sizi Aslann Sesi kanalına abone olmaya ve beğeni bırakmaya davet ediyoruz. Böylece Aslan'ın tüm haberlerinden özel olarak haberdar olabilirsiniz. Devam edelim. Futbol dünyasında transfer dedikoduları bitmek tükenmek bilmeyen bir hikaye gibi devam eder. Son dönemde Barcelona'nın genç yıldızı Gavi'nin geleceği hakkında çarpıcı iddialar ortaya atıldı. İspanya'da hızla yayılan söylentilere göre on dokuz yaşındaki orta saha oyuncusu Barcelona'dan ayrılabilir ve kariyerine Galatasaray'da devam edebilir. Bu ihtimal hem İspanyol hem de Türk futbol camiasında büyük yankı uyandırdı. Barcelona, altyapısından yetişen yeteneklere her zaman önem veren bir kulüp olarak bilinir. Xavi döneminde GAVİ, orta sahada kilit bir rol üstlenmişti. Ancak son teknik direktör değişikliğiyle birlikte genç oyuncunun kadrodaki yeri sorgulanır hale geldi. Hansi Flick'in sisteminde Gavi'nin ikinci plana itilmesi, onun kulüpten ayrılma ihtimalini güçlendiren önemli faktörlerden biri olarak görülüyor. Galatasaray'ın Gavi'yi transfer etmek istemesi sürpriz bir hamle olarak değerlendirilse de son yıllarda Avrupa futbolunda ses getiren transferlere imza atan Sarı Kırmızılıların böyle büyük bir ismi kadrosuna katma ihtimali oldukça yüksek görünüyor. Özellikle Mauro Icardi ve Wilfried Zaha gibi isimlerle kadrosunu güçlendiren Galatasaray, GAVİ ile orta sahasına yeni bir dinamizm katmayı hedefleyebilir. Ekonomik açıdan bakıldığında Gavi'nin transferi Galatasaray için büyük bir yatırım anlamına geliyor. Genç yıldızın Barcelona ile olan sözleşmesinde bir milyar euroluk serbest kalma maddesi bulunuyor. Ancak Barcelona'nın Flick'in planları doğrultusunda Gavi'yi elden çıkarma ihtimali söz konusu olursa daha makul bir bonservis bedeli üzerinden bir transfer görüşmesi gerçekleşebilir. Galatasaray'ın genç oyunculara yönelik stratejik hamleleri düşünüldüğünde Gavi'nin transferi uzun vadeli bir proje olarak değerlendirilebilir. Orta sahada yaratıcı ve mücadeleci bir oyuncu olan GAVİ, Süper Lig'de fark yaratabilecek özelliklere sahip.
Özellikle Galatasaray'ın Avrupa kupalarında da iddialı bir konumda olması genç yıldız için cazip bir fırsat olabilir. Gavi'nin Barcelona'dan ayrılması durumunda sadece Galatasaray değil, birçok Avrupa kulübü de onun peşine düşecektir. Özellikle Premier Lig ekiplerinin genç yeteneklere büyük yatırımlar yaptığı biliniyor. Arsenal ve Manchester City gibi kulüplerin de Gavi'yi yakından takip ettiği iddia ediliyor. Ancak Galatasaray'ın oyuncuya ilk ciddi teklifi sunan kulüplerden biri olması transfer yarışında önemli bir avantaj sağlayabilir. Gavi'nin Barcelona'daki düşen forma şansı sadece teknik direktör değişikliğiyle açıklanamaz. Kulüpte yapılan gençleşme ve yeniden yapılanma süreci bazı oyuncuların ön plana çıkmasına, bazılarının ise geri planda kalmasına neden oldu. Son dönemde Barcelona'nın orta sahasında Pedri ve Frenkie de Jong gibi isimlerin daha fazla sorumluluk alması, Gavi için işleri zorlaştıran bir başka faktör olarak gösteriliyor. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk'un Gavi gibi bir oyuncuyu takımına kazandırma fikrine sıcak baktığı konuşuluyor. Buruk'un genç ve dinamik orta saha oyuncularına olan ilgisi biliniyor ve Gavi'nin bu yapıya mükemmel şekilde uyum sağlayabileceği düşünülüyor. Özellikle Avrupa sahnesinde rekabetçi bir kadro kurmak isteyen Galatasaray için Gavi büyük bir güç olabilir. Futbol otoriteleri Gavi'nin Süper Lig'e gelmesi halinde ligde büyük bir etki yaratacağını öngörüyor. Genç yaşına rağmen yüksek oyun zekası ve baskı altındaki soğukkanlılığıyla fark yaratan bir oyuncu olarak Gavi'nin Türkiye'de büyük bir çıkış yakalaması sürpriz olmayacaktır. Bu transferin gerçekleşmesi Türk futbolunun Avrupa'daki prestijini de artırabilir. Önümüzdeki günlerde Gavi'nin geleceği hakkında daha net gelişmelerin yaşanması bekleniyor. Barcelona genç yıldızını elde tutmak isteyebilir. Ancak Gavi'nin düzenli forma giyeceği bir kulüpte oynamak istemesi halinde Katalan devi oyuncusunu satma konusunda daha esnek davranabilir. Eğer Galatasaray bu transferi gerçekleştirirse Süper Lig'e son yılların en büyük genç yeteneklerinden birini kazandırmış olacak. Her gün güncel Galatasaray haberlerini sizlerle buluşturuyoruz. Kanalımıza abone olun ve özel haberleri almaya devam etmek için beğenin. Bu haber hakkındaki görüşlerinizi lütfen yorumlarda paylaşın. Galatasaray için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.